Memo oğlum nereye?
Ya arkadaşıma gidiyorum.
Bir bakkala uğrayıver gitmeden.
Ya nene zaten geç kaldım.
Oğlum arkadaşın kaçmıyor. Sonra yine gidersin gel.
Ya tamam.
Gel. Al şunu. Bana ayçiçeği yağı alıver. Hadi bir koşu.
Ya nene şunu teker teker söyleme.
Hadi Memo, hadi bir koşu, bir koşu hadi. Söylenme Memo, söylenme.
Allah Allah. Hayatımda hep bakkala gittim hiç sosyalleşemedim. Bu nedir ya?
Aa.
Şu canı da bir arayalım ya.
Sayın abonemiz, paketiniz sona erdiği için görüşme yapamıyorum.
Ulan tam da bitecek sırasını buldun he. Bir yandan şarj da bitiyor. Ama dertler bitmiyor. Ulan Neriman. Bastır bastır be.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar.
Niye kapalı şimdi bu? Nerede kaldın Memo ya?
Ne haber Memo?
Zeynep bu herhalde. Beni Memo zannetti. İdare edeceğiz artık. Ya gördüğün gibi işte sen.
Çok şık olmuşsun.
Teşekkür ederim her zamanki halim.
Hoşuma gitti. Çok cool olmuşsun.
Teşekkürler.
Sen gözlük takıyor muydun?
Yok. Yok. O şey. Bazen ya ona çok takılma zaten gözlüğe.
Yürüyelim mi?
Olur. Ne oluyor lan? Vallahi ile tutuştular. Vallahi Memo kusura bakma. Kız çok güzel, can gider. Ulan Brutus. Senin de gözün açıldıysa bu dünyanın çivisi çıkmıştır be. Vallahi gidiyorlar ya. Ulan Brutus.
Çok naziksin, şaşırtıyorsun beni.
Her zaman.
Yok canım, her zaman değil.
Ama sen hak ediyorsun ki.
Gerçekten mi?
Kesinlikle. Resmen benim kıza yazılıyor lan. Kız çok tatlı ya. Kaçırma bu kızı Can. Gerçi ayıp oluyor Memo'ya ama ne yapalım? Kısmet işi bu. Vaktinde gelseydi o da. Ulan Can ulan. Sana kardeşimiz dedik. Bağrımıza bastık. Bizden bir tane daha var dedik. Yaptığına bak oğlum. Bir daha gözüme gözükme. <laughs>
Can, oğlum kaç gündür nerelerdesin ya? Etüt öküyorsun, evden tüyüyorsun. Ne iş?
Neyse ya, sonunu anlatırım. Şimdi çok karışık işler.
Tamam.
Ale Memo kardeşim. Ne kardeşi lan, ne kardeşi? İnsan kardeşine bunu yapar mı? Bittin sen oğlum, bittin. Bir daha gözüme gözükme. Hiç utanma yok mu lan sende? Benim kıza yazıyorsun. Ahlak görmedin mi hiç sen? Hani kankalık, hani delikanlılık? Ya sakin ol, yanlış anladın. Ya neyi yanlış anlayacağım, gözümle gördüm. Adisin oğlum. Yanılıyorsun kanka. Ben sana çalıştım. Ben de bunu yedim. Tabii sana çalışıyorum oğlum. Kız beni sen sanıyor. Doğru mu lan? Vallahi doğru. Sana kazık atar mıyım hiç? Atmazsın değil mi? Atmam atmam. Helal be, adamsın be. Ya oğlum işte ben de anlık sinirle yani. Şey yapma sen. Çok pardon. Sorun falan yok değil mi? Yok, hiç sorun yok. İyi iyi tamam. Helal sana be. Benim şimdi kapatmam lazım da. Tamam kardeşim, hadi eyvallah. Aşkta altın kural Memo. Arkadaşını satacaksın. Üzgünüm kardeşim.